Haydi oğlum, daha hızlı.
Yapmayın. Acıyın bana şehzadem. Yapmayın. Acıyın bana şehzadem. Ah!
Emri kim verdi?
Ben bir şey bilmiyorum.
Emri kim verdi dedim.
Öldürürler beni şehzadem. Yapmayın, yapmayın söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Aziz, Aziz Ağa.
Kim bu Aziz Ağa? Nerede?
Payitahtta. Paşanın adamı. Rüstem Paşa'nın adamı.
Şehzade.
Neden getirdiniz o adamı buraya? Neden oracıkta kesmediniz nefesini?
Bize anlattıklarını hünkârımıza da anlatmasını istiyorum çünkü.
Ne söyledi ki?
Dairenize dönün validem. Siz artık bu meselelerden uzak duracaksınız.
Hayır, bu benim de meselem. Evladımın canına kimin kastettiğini bilmek istiyorum. Hürrem değil mi? O yaptı.
Sultanım çıkalım lütfen.
Sana söylemiştim Mustafa. O yılan asla vazgeçmeyecek. Geri çekilmeyecek. Ne yapıp edip seni sokmak isteyecek.
O yılanın başını er ya da geç ezeceğim validem. Bunun için cehennemde yanmaya bile razıyım. Kapıyı aç.
Zehirlenmiş.
Nasıl olur bu Taşlıcalı?
Bostancıbaşı! Buyurun Yahya Bey.
Yemeği hazırlayan, getiren, nöbet tutan her kim varsa hepsini alıp getirin.
Emredersiniz.
Bu hainler içimize kadar girmişler Taşlıcalı.
Şehzadem, vaziyeti hünkârımıza izah etmemiz lazım.
İspat edemesek de hünkârımız meselenin peşini bırakmayacaktır.
Bu hadisenin muhtemel neticelerini hesap edip her türlü tedbiri almışlar. Lakin hesap etmedikleri bir şey var. Ben artık onların anladığı lisandan konuşacağım.